Selamun aleyküm, herkese hayırlı günler. Adım Ahmet Fettah. Bu videoyu Vestel'le olan büyük bir sıkıntımı dile getirmek için çektim. Bir 15 gün kadar önce bu televizyonu aldım. Vestel'in son ürünü, son teknolojisi Android 55 inç Android. Şu anda bayilere giderseniz size verecekleri televizyon bu. En son model Android televizyonumuz bu, 55 inç. Ben de bunu bir 15 gün oldu alalı. Söyledikleri hiçbir şey yok. Bana dediler ki televizyonda, telefonda ne yapabiliyorsanız Android bir telefonda bunda da yapabilirsiniz. Bütün uygulamaları indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ama hiç alakası bile yok. Google'ı bile indiremedim. Arama motoru olarak film izleyemiyorum. Google'dan bir bilgisayar gibi açıp bir film izleyemiyorum. Desteklemiyor. Servisi çağırdım. Dün geldiler. Dedim kardeş yani ne yapabiliriz? Abi dedi bir iki tane uygulama indirmeniz lazım. Bir iki tane uygulama indirmeniz lazım. İndirelim. İndir. Kendisi de burada indirdi. Yine de açmıyor. En son artık serviste dedi abi hani desteklemiyor televizyon. Dedi bu sitelerdeki filmleri veya bu siteleri desteklemiyor. E kardeşim bunu alırken bize böyle bir şey söylenmedi. Dediler ki her şeyi açabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ki ben bu dönemde hani hala akıllı televizyon dedikleri bir şeyde böyle bir şey olacağı da aklıma gelmedi. Benim 2,5 sene önce aldığım televizyon Samsung 8000 modeli 55 inç yine. 2,5 sene önce almıştım. Çocuk düşürdü, kırdı diye gittik bunu aldık. Vestel'i aldık. Biraz maddi sıkıntılarımız olduğu için dedik 7-7,5 milyar Samsung'a şu an vermeyelim. Gittik 4650 liraya bu televizyonu aldık. Bir de kampanya varmış, indirim varmıştı biraz. Ona denk geldik. Tam yılbaşı günüydü aldım. Dediğim gibi söylenilen hiçbir şey çıkmadı. Servisi aradım, müşteri hizmetlerini aradım. Dedi değişim kesinlikle iade kesinlikle yapmıyoruz. Yani yapılacak bir şey yok. Hani aldınız, yediniz gibi bir şey bu. Hayırlı olsun. Şunu söylemek istiyorum. Yani ucuz etin yahnisi yavan olur. 5 kuruş etmez bir televizyon arkadaşlar. Ne görüntü kalitesi, ne ses kalitesi, ne de işlemci olarak 5 para etmez. Yani 2,5 sene önce aldığım Samsung'da bile çok rahat Google'a tık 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 girip istediğim gibi istediğim siteden aynı bilgisayar gibi her türlü filmi açıp ne istiyorsam izleyebiliyordum. Ama şu an bu televizyonla hiçbir şey yapamazsınız.
Yani bu televizyonu ben kimseye tavsiye etmiyorum. Hiçbir şekilde, yani sadece bu film izleme olayıyla ilgili değil. Hiçbir şekilde ben tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi ne görüntü kalitesi, hani telefonda net alamazsınız ama şu an D-Smart'ın Movie Smart kanalı izliyorum. Sözde HD. Ama keşke şu anda bir Samsung olsaydı yanında, aradaki farkı siz de görebilseydiniz. Yani ne ekran kalitesi ne ses kalitesi Samsung'un yanından geçmez. Benden dost tavsiyesi, kimse Vestel'e bulaşmasın. Yok yerli malı merli malı. Kardeşim siz de iyisini yapın, biz de yerli malı kullanalım. Biz bakın Bozkurt da orada, Allah'a şükür sonuna kadar ülkücü milliyetçi insanlarız. Ama hani ya sattığınız ürünün arkasında olun veyahut işi yapanlara bırakın. Yani ekmeği fırıncıya verin abi. Yapamıyorsanız da bırakın bu işi. Herkese hayırlı günler. Sağ olun, iyi günler.